Sadece dezavantajlı ya da başına bir iş gelen çocuklar açısından değil, genel olarak çocukların barınması nasıl gerçekleşiyor? Ha, kendilerine bakım yükümlülüğünü gerçekleştirenler ne yapıyorlarsa onların yanında gerçekleşiyor. Dolayısıyla aslında bir, zaten o bakım yükümlülüğü verenlerin yaşadıkları sorunların hepsini yaşıyorlar. Ama ekstradan şunu da yaşıyor. O yetişkinlere tabi, bağımlı olduğu için, bağlı ve bağımlı olduğu için hem ekonomik yönden hem sosyal yönden onun hiçbir şekilde görüşe alınmadan aslında saksı gibi nereye koyarsan orada yaşıyor çocuk. Dolayısıyla o evin içerisindeki konumu da oldukça kırılgan. Yani çocuk hani hiç başına daha hiçbir şey gelmeden, işte daha genel tabii anasıyla babasıyla, yani ebeveynleriyle birlikte, ona bakım yükümlülüğü verenlerle birlikte yaşarken de aslında ciddi sorunlarla karşılaşıyor. Dolayısıyla bu barınma dediğin mesele, yani çocukla bir yetişkinin yan yana olduğu mesele büyük bir istismar alanına da şey. Dolayısıyla yani bu, bu kendi başına bile çok ciddi sorun. İkincisi, çocuklar yaşadıkları ağırlıklarını, kentlerden bahsediyorsak, kent dediğimiz mekan yetişkinler tarafından ama yetişkinler için, hatta yetişkinler tarafından bazı yetişkinlere uygun bir şekilde inşa edilen bir alan. Yani burada engellilerin görmezden gelindiği gibi çocuklar da neredeyse tümden görmezden geliniyorlar. Sadece nedir? İşte kavşak köşelerine sıkıştırılmış çocuk oyun alanları dışında kentlerde çocuklara özel, onların ihtiyaçlarını karşılamak üzere geliştirilmiş alanlar yok. Halbuki bakıyorsunuz nüfusun üçte biri çocuk. Bu ne demek? Mesela çok basit bir matematikle mekanın da üçte biri onlara ait olması gerekir, değil mi? Hiç öyle değil. Dolayısıyla hani bu demokratik, hani düz demokratik aritmetikte bile çok dezavantajlı durumdalar çocukların tümü açısından. Şimdi bu en güvenli alan onlar açısından. Diğerine kime nazaran? Çocuklar bir şekilde o ebeveynleriyle olan ilişkileri kop, koptuğu zaman, yani başlarına bir iş geldiği zaman, yani örneğin suça itildiklerinde, yani tırnak içerisinde suçlu hale gelip bir ceza ile karşı karşıya kaldıklarında ya da bir istismara, ihmale uğradıklarında, yani bir şekilde bu başlarına gelen bir insan hakları sorunu olarak kamu tarafından fark edildiğinde o zaman onlar için bambaşka süreç başlıyor. Ne oluyor? İşte bizim hani haberlerden alışık olduğumuz o devlet koruması altına alınma süreci başlıyor ki bu tek başına kendisi bile çocuk açısından çok travmatik bir şey. Bu ne demek? Ya bir yurda ya bir sevgi evine gönderiliyor olması demek ve bu süreç çocuğa hiçbir zaman açıklanmıyor. Örneğin bir kız çocuğu evde cinsel istismara uğradı, ortaya çıkıyor. Bu polise intikal ediyor. Polis gidiyor mesela, okulun kapısında bekliyor. Okulun çıkışında diyor ki biz de geleceksin.
Neden geleceksin, nereye geleceksin, niye geleceksin? Bunların hiçbiri anlatılmıyor çocuğa ve çocuk kara, alıyor, karakola götürülüyor. İşte konuyla ilgili ifadesi alınmak üzere, eğer her şey düzgün yapılıyorsa işte uzmanlar çağrılıyor bilmem ne falan. Aradan iki gün geçiyor, hala eve gitmiyor ve ne zaman eve gideceğim diye soruyor. Mesela hiçbir zaman eve gidemeyecek aslında. Ve dolayısıyla hani bu süreç konusunda en baştan itibaren bilgilendirme de dahil olmak üzere çocuklar bir sistemin içine itiliyor ama hiçbir şey yok onlarla ilgili. Yani düzenek de işlemiyor. Ha sonra ne oluyor? O çocuk kendisi için iyi olduğu düşünülen bir bakım ortamına alınıyor. Ne oluyor? İşte ya bir sevgi evine ya bir işte daha sayılar oldukça azaldı ama işte çocuk yurduna alınıyor. Bir şekilde devlet koruması altına alınıyor ama devlet koruması altına alınan kurumlara, yapılara ki iyileştirilmiş halleri bunlar. Baktığınız zaman çocuğun ne psikolojik sağlığını, ne bedensel sağlığını, ne beslenme ihtiyacını, ne sağlık ihtiyacını karşılama konusunda çok yetersiz yerler. Yani bir de düşünün, ihmal ve istismar sonucu oraya gelmişsiniz. Zaten hani fazladan ihtiyacınız olan pek çok şey varken sizi orada neredeyse bir numaraya indirgeyen, kimliksizleştiren, diğer herhangi çocuklardan ayrılabileceğiniz, sizin siz olduğunuzu gösterebilecek hiçbir özelliğinizi, kimlik özelliğinizi gerçekleştiremeyeceğiniz bir mekana itiliyorsunuz. Ve bunlar çocuklar için kalıcı olabiliyor. Yani bir aylık, üç aylık hani geçici bir konaklama değil, on sekiz yaşına kadar. Yani çocuk bir şekilde on üç yaşında böyle bir sistemin içine düşüp beş yıl, altı yıl o sistemde kalmaya zorlanabiliyor. Yani çocuğun kendi barınmasını gerçekleştirme imkanlarına hani anlayacağımız sebeplerle sahip olmayacağı için de bir şekilde onun için iyi olan bir sistemmiş gibi kurgulanıyor. Bazen cinsel istismar mağduru kız çocuklarının olmaması gerekirken, yasaya da uygulamaya da da yeri yokken aslında mesela sığınma evlerine yetişkin kadınlarla birlikte kalmaya zorlandıkları durumlar da var. Çünkü yani işte çok ne, ne yazık ki yani erkek egemen bakış ama bir çocuğu cinsel istismara uğradıysa o artık hani yurda gidemez. Dolayısıyla ne olur? İşte diğer kadınlarla birlikte kalır falan gibi absürt uygulamalar da var. O daha da travmatik bir hale getiriyor.